Siz ne haldeyim sorma sorma sana bakanlara düşmanlığımı cahillime de yorma yorma cahil ah, Yorma yorma Sen gidelim her şey renginde bir çift dileğim var kırma kırma ah bir çift dileğim var kırma kırma tutma, tutma. benim gibi. Ben kimseyi sevmedim senin gibi Sen de benim gibi sevme sevme ah, Sen de benim gibi sevme.